Evet, bu Kıyı Ege Belediyeler Birliği Yönetim Kurulu olarak
Kıyı Ege Belediyeler Birliği Encümeni, Narlıdere Belediye Başkanı Mimar Abdül Batur Başkanlığında üç gündem maddesini görüşmek üzere Yalıkavak Belediyesi'nde bir araya geldi.
Yönetim Kurulu toplantımızı gerçekleştiriyoruz.
Meclis üyeleri olan Karabağlar, Burhaniye, Ayvalık, Kuşadası, Menemen, Foça ve Yalıkavak Belediye Başkanlarıyla Birlik Genel Sekreterinin katıldığı toplantı öncesi bir açıklama yapan Birlik Başkanı Abdül Batur, toplantının Yalıkavak'ta yapılmasının öncelikli nedeninin Başkan Mustafa Saruhan'ın görevine iade edilmesinden dolayı hayırlı olsun demek olduğunu söyledi. Tutuklu Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'u cezaevinde ziyaret ettiklerini de ifade eden Batur, sözlerine şöyle devam etti.
Burada yönetim kurulu olarak da biraz sonra üç önemli gündem maddemiz var. Birinci gündem maddemiz e, biliyorsunuz Van'da Kıyı Ege Belediyeler Birliği olarak Van depreminden sonra büyük e, yardımlar yapmaya çalıştık. E, Van'da gittiğimizde de orada bir köy okulunun Kıyı Ege Belediyeler tarafından e, bedelinin karşılanarak yapılması konusunda bir protokol çalışmamız var. Bununla ilgili hem e, belediyelerin e, ne kadar ödeme yapabileceğini, bu protokolün e, görüşülmesi sağlanacak. İkincisi de biliyorsunuz gündemde kentsel dönüşüm yasamız var. Kentsel dönüşüm yasasıyla ilgili belediyelerimizin, çalışan bürokratlarımızın bilgilendirilmesi konusunda bundan sonra yapacağımız seminerler, çalışmalar hangi noktada olacaktır onu konuşacağız. Bir üçüncü maddemizde Türkiye Belediyeler Birliği ile beraber her yıl bir seminer programı yaparak yurdumuzun çeşitli noktalarında bilgilendirme toplantıları yapıyoruz. Bunun programının kesinleştirilmesi konusunda çalışmalar yapacağız. Ben Mustafa kardeşime bize burada bu toplantı olanağını sağladığı için bir kez daha teşekkür ediyorum. Kendisine bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum. Her şey gönlünce olsun. Yalıkavak halkına da buradan bütün Kıyı Ege Belediyeler Birliği yönetimi olarak selam ve sevgilerimizi iletiyoruz.
Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Saruhan ise toplantıyı beldelerinde tertip ettikleri için başkana ve üyelere teşekkür ettiğini belirterek şunları söyledi.
Görevde ayrı kaldığım süre içerisinde aktif encümen üyesi olarak da seçilmeme fırsat verdiler. Hem seçilmeme destek olan belediye başkan arkadaşlarımıza, tüm üye belediye başkan arkadaşlarımıza, hem çalıştığım encümen üyesi arkadaşlara ben de çok teşekkür ediyorum. Toplantının burada olması da ayrıca bize mutluluk verdi. Bu bir e, vefa örneğidir. Seçilmiş insanların seçilmiş insanlarca desteklenmesi ihtiyaçtır gerçekten. Bunu e, her zaman düşünmemiz gerekiyor. E, benimden ziyade Mehmet Kocadon Başkanımıza ziyaret etmeleri ayrıca bir mesajdır. Bu sebepten dolayı bu ince düşünce ve davranışlarından dolayı ben de kendilerine teşekkür ediyorum.